Kahvaltı hazır. Koyuyorum çayları.
Günaydın.
Günaydın.
Teyze hoş. Ben karşım.
Aa, nereye öyle hiçbir şey yiyip içmeden?
Geç kaldım valla, geç, çok geç kaldım. Enişte günaydın.
Günaydın. Günaydın aslanım, günaydın.
Hay, hayırdır nereye böyle acele acele?
İşe geç kaldı herhalde. Ne bu iş aşkı anlamadım ki.
İkimiziz değil mi?
Evet evet, Yasemin de uyuyor. Baş başa edelim.
Uyusun uyusun.
Kocamla.
Günaydın Bora Bey. Günaydın Bora Bey.
Günaydın efendim.
Ay. Pırıl. Günaydın.
Günaydın.
Şey, Yasemin'i gördün mü?
Yok, görmedim.
Ha, e nerede kaldı ki bu?
Ya biz zaten bu sevgililik olayını ne zaman yapacağız? O kadar elbise giydim, ettim vesaire. <laughs> Bu işleri.
Sabah sohbetinizi bölmüyorum umarım.
Ha yok patron, ben de Pırıl'la şeyi an...
Ha yok yok yani bölüyorsam özür dilerim Evren, Pırıl. Kusura bakmayın, devam edin. Lütfen devam edin. Muhabbet etmeye devam edin lütfen. Hadi. Siz sabah sabah çalışmayın. Muhabbet edin. Muhabbet edin siz. Çalışmayın. Muhabbet etmeye devam edin. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Ada yüzünden.
Ama şimdi bu hiç hoş olmadı ya.
Biz de böyle net. Ha buyurun, buyurun Ferhat Bey. Tamam, tamam bağlıyorum.
Efendim?
Bora Bey, e, Ferhat Bey hatta.
Hmm, hmm, bak ne güzel. Muhabbetten zaman bulup işine dönebildin en azından. Ne güzel. Tamam bağla. Bağla Ferhat Bey'i, daha fazla bekletmeyelim.
<laughs> Tamam, tamam Bora Bey. Bağlıyorum, teşekkürler.
Şimdi bir de Ferhat Bey'e dert anlat. Ha? Merhabalar, merhabalar. İyiyiz. İyiyiz. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Evet Ferhat Bey, ben kararımı verdim. Bizim şirketimizden aday olacak isim Tuğçe Dikman. Ne yazık ki. Ne yazık ki Ada Tözün şirketten ayrıldı. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Kısmet. Yani takdir edersiniz ki Ferhat Bey, şirketimde çalışmayan birinin aday gösterilmesi doğru olmaz. Evet. Yapacak bir şey yok. Kısmet. Peki, peki. Ee, kolay gelsin. Şirin Hanım'a da selamlar. Saygılar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ben bunu tuzlu sandım. Şekerliymiş hayatım bu ya.
Aşkım, Bora'yla konuşabildin mi hiç?
Hı. Yok konuşmadık dünden beri. Niye ki?
Ne olacak acaba ya?
Ne ne olacak?
Hayır, yok yani genel anlamda ne olacak aşkım?
Ha genel ne olacak diye merak ettim. Tüm hayatını mı merak ettin? Ne genel ne demek? Hayatım anlat bakalım sen ne ne oluyor? Bir şeyler dönüyor yine, anlat hadi. Söyle.
Aman her şeyi anla hemen. Aşkım, Ada Zafer amcayla konuştu.
Hı. Ne diye ne konuştu?
E ne için olacak işte, onu işe geri alması için.
Hayatım niye böyle şeyler yapıyor bu kız? Yani Bora duyarsa şimdi ortalık karışır. Yani tanıyamadı mı daha Bora'yı?
Aşkım ne yapsın kız? Ne yapsın? Evinde oturup kaderine boyun mu eğsin?
Hayır eğmesin eğmesin de. Karışacak ortalık, vaziyet almak lazım öyle söyleyeyim o zaman.
Karışsın o zaman.
Dayıcığım.
Dayıcığım? Dayıcığım sen nasıl geldin buraya? Kim getirdi seni?
Biz getirdik.
Senin ne işin var burada? Ha?
Tamam kızım, bir şey söylemesen.
Ben getirdim Ada ablamı dayı. Barışın diye getirdim. Çok özledim Ada ablamı.
Prensesim. Bak biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen Pırıl ablanın yanına git. Bizi bekle. Biz de birazdan geleceğiz, tamam mı?
Hadi bakayım Elifciğim, sen Pırıl ablanın yanına git, hadi.
Hadi. Hadi bir tane.
Pırıl ablanın yanına git canım, hadi geleceğiz biz de. Evladım, bak. Adanın yeri burası, şirket yani senin yanın.
Benim yanım falan değil onun yeri baba. Ben onu kovdum.
Çok güzel, ben de tekrar işe alıyorum.
Ne? Anlamadım. Neye dayanarak işe aldın babacığım?
Mina'nın yüzde beşlik hissesine dayanarak.
Ne diyorsun? Ne diyorsun baba sen?
Mina rahmetli olduktan sonra bütün her şey Elif'e kaldı. E, Elif'in de vasisi ben olduğuma göre bu yetkiyi bugüne kadar başka hiçbir şeyde kullanmamıştım. Şimdi Elif için kullanıyorum ve adayı yeniden işe alıyorum.
Bora Bey ben...
E, yok kızım yok. Kendini ispatlamana hiç gerek yok. Ben son sözümü söyledim. Böyle.
Amcacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Hoş geldin Ada.
Bunun ne işi var burada?
Aa, aa.
Baba, sen benim şirketimde bana sormadan kararlar alamazsın.
Oğlum sen kendi şirketinin yazılı kurallarını bilmiyorsun o zaman. Yüzde beşlik hisseye istinaden şirkette bir kişiyi alma hakkım var.
Tamam. Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun baba? O zaman ben bu koltuktan kalkayım, Ada otursun ha. Senin için de uygun mu Ada? Uygun mu?
Olur mu Bora Bey? Orası sizin yeriniz. Siz bir de cevap veriyor.
Ee, amcacığım biz karışmasak mı acaba kendi aralarında?
Yo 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 yo. Herkesin gözü önünde ben son sözümü söylüyorum, herkes duysun. Bugüne kadar zinhar şirketin kararlarına karışmadım, karışmam da. Ama şu an elimdeki yetkinin bana vermiş olduğu haklara dayanarak ben adayı işe aldım diyorum ve başka da bir şey söylemiyorum.
Ben bu şirketi sıfırdan kurdum baba. Senden tek kuruş para bile almadım. Bana inanan, bana güvenen, benim arkamda duran bir kişi vardı. O da benim rahmetli ablamdı. Sen şimdi benim karşıma geçmiş ablamın hissesini bana karşı kullanıyorsun baba.
Evladım, ablanın hissesini sana karşı kullanmıyorum. Aksine onun bıraktığı hisseyi sevgili Elif'imiz mutlu olsun diye onun için kullanıyorum. Eminim ablan yaşasaydı aynı şeyi yapardı.
Bana duygu sömürüsü yapma baba. Ben adayı kovdum. Ben kovduğum insanı tekrardan işe almam, alamam.
Tamam, şirkette başka bir pozisyon bulursun. Koskoca bir şirket ya, ne var?
Seni kovdum. Ama sen utanmadan babamın yanına gitmişsin. Seni istemediğimi söyledim Ada. Sen bu kadar mı onursuzsun?
Bora, çok rica ediyorum, karşında bir hanımefendi var.
Onursuz değilim. Bana yapılan haksızlığa karşı sessiz kalamadım. İşime işle alakalı olmayan bir sebeple son verdiniz. Siz profesyonelce davransaydınız ben de bunu yapmak zorunda kalmazdım.
Vay be. Vay be. Vay ki ne vay. Siz çok güzel ekip olmuşsunuz biliyor musunuz? Siz muazzam bir ekip olmuşsunuz. Madem Zafer doğru söz, elindeki hisseye dayanarak Ada Tözün'ü işe almamı istiyor, o zaman kabul. Adayı işe alacağım.
Tamam.
Bunu siz istediniz. Şirkette tek bir açık pozisyon var. O da ofis boyluk.
Aa, dalga mı geçiyorsun sen?
Senden şimdi çok acil bir cevap bekliyorum Ada. Kabul ediyor musun? Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Teklifiniz için teşekkür ederim Bora Bey. Kabul ediyorum.
Beni hiç yanıltmıyorsun Ada. Hem de hiç.
Kanka, senin bana her zaman sorduğun soruyu şimdi ben sana sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirsin.
Az önce olanlar gündüz düşü müydü?
Yok. Yok, bayağı bildiğin hayatın gerçekleriydi.
Ya kızım, sen Bora Doğru Söz'ün eski asistanı ve bizde böyle nokta net'in eski yazarı olarak istediğin yerde iş bulursun. Ne yapıyorsun burada?
Bu şirketin ayrıcalıkları hoşuma gidiyor senin, o yüzden. Ah! Kaç defa diyeceğim sana? Benim bu şirketin sınırları içinden çıkmamam lazım, anlattım ya.
Ya kankacığım sen artık Bora'nın asistanı değil, baya baya ofis boysun, anladın mı?
Ne yapayım kızım yani, herkes her zaman böyle yükselecek şey olacak diye bir şey yok. Ben biraz fazla aşağıdan başlıyorum, o biraz şey oldu ama olsun, olsun, sıkıntı yok.
E iyi o zaman kanka, vallahi ne diyeyim, hakkımızda hayırlısı.
Meydanı Tuğçe'ye bırakmamam lazım.
Hmm, Bora'nın da göz önünde olacaksın tabii. Kanka, o Tuğçe var ya, senin burada kaldığını duyunca düşüp bayılıyordu az daha.
<laughs> Dur sen dur, bu daha başlangıç. Aha, Şirin arıyor. Efendim Şirin ablacığım. İyiyim, iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın? Ne? Gerçekten mi? Şirin ablacığım ben işimin başındayım, merak etme sen. Ben de çok sevindim, sağ ol. <laughs> ee, Ferhat Bey'e selamlar olsun. Öperim ellerinizden, hoşça kal. Aa!
Kızım ne oldu? Gözünden ateş fışkırdı.
Ya bu Bora'nın yaptığı var ya.
Hah, sonunda anladın kızım. Seni baya baya ofis boy yaptı o.
Ödül için Tuğçe'ye aday göstermiş.
Ha, yani şimdi kanka sen kovulunca normal.
Neredeyim kız ben? Neredeyim ben? Bak bakayım. Buradayım ben, geldim. Ait olduğum yerdeyim. Geri döndüm. O adaylık benim hakkım. Ve beni bilirsin. Hakkım olanı kimseye yedirmem.
Helal be. Yürü be kızım be.
Bağırma kız!
Aferin.
Boracığım hiç hoş olmadı bu durum.
Bu konuyu kapatalım artık Tuğçe. Tamam mı? Kapatalım.
Yani Zafer amcam da olsa herkesin içinde bu şekilde sözünün çiğnenmesi üzdü beni açıkçası.
Hani sizin için dürüstlük, adalet çok önemliydi? Bu sizin adaletiniz.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Sen benim odama bu şekilde giremezsin. Çık dışarıya. Çık dışarıya!
Bayılıyor istenmediği yerlerde olmaya.
Bayılıyor. Yazıyı ben değil, okurlarımız karar verecek. İkiniz de yazı yazacaksınız, portala yükleyeceğiz. En çok tıklanan yazı aday gösterilecek. Hangi ara Tuğçe'nin yazısı tıklandı acaba he? Onun adı nasıl gider jüriye?
Şirketimde çalışmayan birinin şirketin vasıtasıyla kazandığı başarıyla aday göstereceğimi mi zannettin sen benim?
Ben hala bu şirkette çalışıyorum.
Evet, ofis boy olarak. Ocağına geri dön kül kedisi.
Nasıl mutlu oldun ama? Nasıl mutlu oldun ama ofis boy olmama?
Ne oldu? Uğruna beni de harcadığın amaca son gaz devam, ha?
Tuğçe Hanım'la konuşurken kelimelerine dikkat et Ada. Tuğçe Hanım bu şirketin baş editörü ve de benim ortağım. Ki ayrıca diğer konuyla daha fazla oyalanma diye söylüyorum. Tuğçe'nin yazısını seçtim. Çünkü Tuğçe'nin yazısının daha başarılı olacağına inanıyorum ben.
Daha yazılar yazılmadan mı verdin bu kararı?
Verdiniz. Verdin değil. Verdiniz olacaktı. Ada, ben Tuğçe'nin yazısının daha içten, daha samimi, daha dürüst olacağına inandığım için Tuğçe'nin ismini verdim Ada'yla. Ki Tuğçe Hanım senden daha kıdemli. O yüzden daha fazla konuşmaya gerek yok. Bu konuyu kapatıyoruz.
İşte böyle adacığım. Sen git şimdi evrak getir götür bakalım. Bende imzalanacak bir evrak yok. Çıkabilirsin.
Benim sizinle çok daha önemli bir meselem var Tuğçe Hanım.
Bora az önce odasında eşit olmadığımızın altını çizmişti ama anlayana tabii. Senin benimle ne gibi bir meselen olabilir?
Sizin Rüzgar'la aranızda nasıl bir anlaşma olabilir?
Gelip odama böyle abuk subuk şeyler söyleyerek bana hesap soramazsın sen. Anladın mı?
Bora ilk aşkının peşine düşmüşken, beni de bu konuda tehdit etmişken Rüzgar'ın adını vermediniz. Sebep?
Sebep şu. İdeal kadın meselesi seni yerle bir etmeye yetti zaten. Sana acıdım. Anlasana. Senin bana teşekkür etmen lazım.
Size zerre kadar inanmıyorum.
Sen bilirsin.
Biliyorum. Ben biliyorum zaten. Rüzgar'la bir işler karıştırdığınızı çok iyi biliyorum.
Belma teyze bu şirkete nasıl geri döndüğünü öğrensin bakalım.
Oldu bu iş. Oldu. Oldu da ben bunu siteye nasıl yükleyeceğim?
Bütün hesaplar Bora'dan.
<laughs> Bora ya neden daha önce anlatmadın?
Zamanı şimdi gelmiş tabii ki Tuğçe'cim.
Boracığım sana ne diyeceğim?
Hı hı.
Şu görgünlerin ödül töreni.
Hı hı.
Beraber katılırız değil mi?
Tabii, tabii katılırız Tuğçe. Ödülü senin alacağından hiç şüphem yok.
Allah kahretsin. Benim bu yazıyı acil portala yüklemem lazım. Aday olmam lazım.
Ne oldu? Ege'de gemilerin mi battı?
Karadeniz değil miydi o ya?
Boş ver. Sana bir sır vereyim mi? Başarılı olmak istiyorsan ayrıntılarda kaybolmayacaksın.
Bu hayat dersi için çok teşekkür ederim Pırıl ama benim durumum birazcık daha vahim.
E yolla gelsin. Zoru başarırız ama imkansız biraz zaman alır.
Aman kaybedecek neyim kaldı ki?
Aa, hayatta en çok korkulması gereken insanlar kaybedecek bir şey kalmayanlardır. Öz sözler kitabı okuyorum da havalı değil mi?
Çok. Çok, çok, çok havalı.
E neymiş bu vahim durum?
Şimdi Pırıl, ben ödül için bir yazı yazdım. Ve bu yazının portala yüklenmesi gerekiyor. Ama ofis boy olduğum için bu pek mümkün değil. Pırıl, bu içerikleri siteye yükleyen Sarper.
Hmm.
Senden hoşlanıyordu değil mi?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu şirketteki erkeklerin yüzde doksanı benden hoşlanıyor.
Pırıl, büyük bir adaletsizliğe, haksızlığa baş kaldırmaya hazır mısın?
Nereye yüklenecekti yazı?
İlişkiler köşesine. Tamam. Eline yazayım mı, unutursan bakarsın.
Tamam, bir an kafam karıştı.
İlişkiler köşesinde Ada Töz'ün adı ve soyadıyla yayınlanacak. Tamam mı?
Tamam diyorum Ada, anladım, tekrar etme.
İyi tamam hadi al. Hadi gazan mübarek olsun. Hadi hadi yürü hadi.
Selam.
Ne içersin, ne ısmarlayayım?
Aa, yok, ben hiçbir şey içmem. Ee, keyifler nasıl?
Keyifleri iyi vallahi. Seni görünce bir başka oluyor tabii. Arada çık gel ya. İnsan canı sıkılıyor tek başına.
Doğru diyorsun ya, ben de orada böyle oturdur bütün gün sıkılıyorum gerçekten öyle.
Ee, başka ne var ne yok? Ee?
Hadi kızım hadi muhabbete mi gittin sen oraya?
Doğru diyorsun zaten, bunlar oluyor oluyor. Ay, teşekkür ederim.
Çok yakışmış. Ya ne diyeceğim, bir gün dışarı mı çıksak, ne yapsak?
Ay çok pardon. Efendim?
Muhabbet etmeyi kessen de konuya mı girsen acaba? Şimdi girmezsen yazıyı yükletemeyeceksin de.
<laughs> Tamam.
Hadi hızlı ol biraz.
Öpüyorum seni. Bay bay.
Ee, ne diyorsun? Çıkar mıyız bir gün?
Ha olur olur. Çıkarız. Ya ben e, başka bir şey konuşmak için gelmiştim de kafam gitti şu anda konuşamadım.
Ne konuşacağım?
Ya şu ya, bu şey Ada'nın yazısı şey yüklenecek ilişki portalına.
He. E Bora Bey bunu mail olarak atardı direkt. Hiç böyle göndermezdi.
Hmm, çıktı alası tuttuysa demek.
Parası da yok bunun. Üstelik Ada ofis boy değil mi? Yazı ne alaka? Bunu böyle yüklemem doğru olmaz. Ben bir Bora Bey'e sorayım.
Yok yok sen hiç arama, hiç gerek yok. Ya belki eski yazısıdır bu. Olamaz mı? Hem Bora Bey isteseydi seni arardı zaten. Ya kırk yılın başı bana bir iş vermiş ya denemek için.
Niye deneyecek ki seni?
Ya biliyorsun Bora'nın asistanı yok.
Hmm.
E, en yakın aday da benim.
Hı hı.
Bunu bile beceremeyeceksen.
Tamam tamam üzülme. Yükleyeceğim.
Ya sen bir tanesin ya. Bir tanesin sen, harikasın. Şirketten kovulmak zorunda kalsan da. <laughs> Harikasın.
Şirkette niye kovulacağım ki?
Ay yok, ben lafın gelişi söyledim.
Ha tamam.
<laughs>
Tıklanma sayılarını gördünüz mü? Yeni rekor bu, oley be!
Ne oluyor? Yine bu şirkette benden habersiz ne oluyor?
Oho. Tam kırk beş dakikada üç yüz yirmi beş bin.
Arkadaşlar! Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar?
Anlatmış ya. Vallahi beni anlatmış.
Ne seni anlatmış Evren?
Ya Bora Bey, Adanın yazısı çok güzel olmuş.
Bakın Bora Bey.
Bora ne demek oluyor bu? Adanın yazısı portala yüklenmiş. Sen mi izin verdin buna?
Hayır tabii ki Tuğçe.
Bu kız iyice zıvanadan çıktı o zaman. Dingo'nun ağrı mı burası ya?
İki düşman, aşk ve çaresizlik.
üç yüz elli beş bin yedi yüz yirmi yedi.
Tamam yeter.
Ne oluyor?
Ada Hanım kimseye sormadan yazısını yüklemiş portala. Bu nasıl bir hırssa artık?
Kalbinizin atış hızına yetişemediğiniz zamanlar vardır. Sarp'ı!
Bu yazıyı portala sen mi yükledin?
Evet, siz istemediniz mi Bora Bey?
Sarper, ben senden böyle bir şey istesem sana bu soruyu niye sorayım? Ha? Niye sorayım?
Pırıl, Pırıl istedi Bora Bey. O getirdi yazıyı, sizin gönderdiğinizi söyledi. Vallahi benim bir suçum yok.
Pırıl! Hemen buraya gel. Pırıl hemen buraya gel. Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Benden habersiz böyle bir şeyi nasıl yaparsın Pırıl?
Karıştırmışım sanırım. Çok özür dilerim.
Ne demek karıştırmışım Pırıl? Benden habersiz portala nasıl yazı yüklersiniz siz?
Pırıl'ın bir suçu yok. Sarper'in de yok. Pırıl'a yazı yükletmesini isteyen bendim. Ben istedim. Ve anladığım kadarıyla da yazı şu an rekora doğru koşuyor. Teşekkür etmenize gerek yok Bora Bey.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Buranın bir baş editörü var. Bana ya da Bora'ya okutmadan hiçbir yazı portala yüklenemez. Bunu bilmiyor musun sen?
Size yazıyı gösterince de çalıyorsunuz ama.
Sen bana hırsız mı demeye çalışıyorsun? Bora, görüyor musun herkesin içinde beni nasıl suçluyor? İsimler karışmıştı. Ben sana hakaret davası açacağım.
Ben de size hırsızlık davası açacağım.
Yeter! Yeter! Sarper! O yazıyı derhal kaldır.
Neden? E, deli gibi okunuyor şu an.
Ofis boyun yazısını derhal portaldan kaldırıyorsun Sarper. Derhal.
Peki Bora Bey.
Sizinle Bilal'le görüşeceğiz. Çekil önümden. Bana bakın, herkes işine baksın, yoksa ben çok güzel bakacağım size. Hadi! Hadi!
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.